Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Teşkilat videosuyla karşınızdayım. Teşkilat dizisini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Peki yeni bölümde teşkilatta bizleri neler bekliyor olacak? Özellikle de arkadaşlar Selen'in durumu ne olacak? Selen hastaneye mi yatırılacak? Tedavi mi olacak? Yoksa arkadaşlar teşkilat Selen'i e, tuzağa çeki yani e, e, kraliçeyi tuzağa çekebilmek için kullanacak mı? Aksiyon dolu bölümler artık yavaş yavaş bizlerin karşısına gelebilir. Sizler Teşkilat dizisinin e, bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi de lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dediğim gibi artık Selen defteri kapanıyor gibi gözüküyor. Umuyoruz ki Selen'in vedası gerçekleşmez. Sizler bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Selen karakteri teşkilattan ayrılmasını isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Selen karakterinin ya tedavisi olacak ya da kraliçeyi tuzağa çekmek için Selen'in kullanılması önümüzdeki bölümlerde bizlerin karşısına çıkabilir. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.